Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ilk P K X'de videom olacak ve zaten ben yeni bir hesap açtım. Arkadaşlar benim bir tane hesabım vardı ama e-postasını unuttuğum için <gasps> arkadaşlar hemen P K X'e girmem lazım. Neredesin be oyuncu? Hemen kitabı girmemiz lazım. Ee, şey şeyi çok lazım. Lazım. Şarja takayım hemen. Yes! Yes! Sıfır başlıyor. Tamam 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 derhal. Tamam. Neyse bu karakteri böyle yaptık. Benim hesabım değil bu arada. Girdap girdap girdap. Lütfen. Lütfen elli dokuz olma. Hadi. Yapabiliriz, başarabiliriz. Dur. Dur bir dakika, ben oyunun sesini kısayım da. Kısıl, kısılayım işte. Güzel. Hadi. elli dokuz oldu. Önce arkadaşlar gidemedim, yemek yiyordum. Hadi. Evet. Yes. Oldu. Oldu oldu. Oldu, başardım. Çok mutluyum. Aa, bu, bu sekizinci şeydi. Ama benim kendi hesabım için. Arkadaşlar oldu. Nihayet. Altıma bakmayın. Bu yeni hesabım arkadaşlar. Bu hesabımı takip edin lütfen. Glitch ve şeyin hesabı. Evet, hesabı. Glitch olurum. Hadi hadi hadi. Ah, bitmeyin lütfen, şarjı da bitmesin. Hı? Güzelce izle. Bu arada arkadaşlar kötü olmak için öyle bir şey. Ya evet anne, bozma. Başlayalım o zaman. Beni takip et. Bu su altı dünyası doğrudan P K X'e bağlı. Burası hakkında her şeyi öğrenmek istiyorum. Benim bir sorun var bile. Var bile. Suyun altındaysak <laughs> nasıl nefes alabiliyoruz? Doğru söyle kızım. Buna deme merak ediyorum ve buradaki deniz yaşamı hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyorum. Anlıyorum. Bu balıklar gerçekten <laughs> farklı ve hepsi çok sevimli. Sevdim. Pardon. Çok güzel değil mi? Neler oluyor? Dur lan. Ha ha ha. Görünüşe göre buraya gelirken birkaç Alfred. Hayır olamaz. Glitch buraya geçiş yapmak için kullandığı frekansı bulmuş olmalı. Görünüşe göre bu uçsuz bucaksız her yer P K X'e bağlı. Hayır Flicker bilmem ne. Hallediyorum patron. <coughs> Skype Flicker'ı durdurmalıyız. Hayır benimsin. Vay be, bu sağlamdı. Bunu al bakalım. Ah. Abi izleyemedim ya.
Ne bu bu bu. Uf. Al sana. Ha ha ha. Nerede bu? Uf, uf. <laughs> Lan gerçekmiş bunun. Ah! Sonunda biraz sonra kazandığım bilmem ne. Bu çok ağırdı. Bu çok ağır. Kanka, kanka, kanka. Şuradalar. Bunu al o zaman. <laughs> Sky o kayaya kaldırdı ve boşaltıyor. Ah özür dilerim. Canım sanırım biraz başım döndü. Fakat bu işe bilmem ne. Hey senin bayılmış olman gerekiyordu. Falan dedi. Ha ha ha. Sana bunu yapacağım dedi. Olamaz. Yine mi? Yine mi derken? Oh be sorun çözüldü. Araştırmaya geri dönelim. Bu kadar mıydı kız? Bu kadar mıydı kız? Bu kadar mıydı? Böyle çıkarmalarda şey kazanıyorsunuz. Dur, dur bir dakika. Ne oldu amına koyayım? Ee? Ya ya! Gittiler. Bu kadar mı? Bu arada izleyemedik de herkes olduğu için. Dur bakayım çıkarmayı almışızdır o zaman. Çıkarmanın nerede olduğunu merak edenler için de. Çevirdim. Görmek yerine tamam. Önceli. Annesi değil. Ya. Aa, evet. Arkadaşlar o eğlence şeyindeymiş bu. Skywest Bleach. Çok izleyemedik arkadaşlar ama en azından böyle bir konuşmaları biraz gördük. Umarım beğen, yani beğenmişsinizdir. Bugün de iki tane video çekmek zorunda kaldım. Neyse sizi seviyorum. Yeni videoma, diğer videoma göz atmayı unutmayın. Hoşçakalın.